Bak hele. Bu iş amına kodumun at hırsızlarına bak hele.
Hoş geldiniz Ozi kardeş.
Hoş bulduk İrfo dayı.
O piçleri bile çağırıyor.
Gökhan abi işini biliyor oğlum. İyi kumarcılar. O paraya hepsini.
Bunların bu yaşta buraya girmesi yasak değil mi?
Hayatımız illegal olmuş abim benim.
Lan para getirin lan.
Ne bağırıyorsun oğlum?
Sana ne oğlum? Sana mı soracağım nasıl konuşacağımı?
Yapma lan gevşek. Sana bir şaplak çekerim var ya, amele sümüğü gibi duvara yapışın ha.
Hayırdır oğlum, ne oluyor lan?
Abi oyuncuları rahatsız ediyorlar. Sanki bura Dingo'nun ahırı.
Bir ton parayı ütüzmüşüz Gökhan abi. Sesimiz biraz yüksek çıkabilir. Sinemada dellik, kumarhanedeyik.
Tamam ikiniz de uzatmayın. Sen de sessiz oyna Ozi. Oğlum manyak mısınız? İlk günden olay çıkarıp müşterileri mi kaçırıyorsunuz? Serseriler işte, görmüyor musun? At arabasıyla açılışa gelen adamlar ne bekliyorsun?
Abi bunlara yüz verirsek başımıza çıkarlar.
Sen rahat ol, kimse bizim başımıza çıkamaz.